안녕하십니까. 잘 오셨습니까?
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'la bir araya geldi.
Уважаемый господин председатель.
Putin'in karşıladığı Kim yoğun programına rağmen kendisini Rusya'ya davet ettiği için Putin'e teşekkür etti. Ziyaretin Kuzey Kore için önemli bir tarihte gerçekleştiğini belirten Putin, "Sizi gördüğüme çok sevindim. Bu önemli olaylar Cumhuriyet'in kuruluşunun 75. yıl dönümü, Büyük Kurtuluş Savaşı'nın 70. diplomatik ilişkilerin kuruluşunun 75. yıl dönümü dedi. Uzay üstündeki incelemelerin ardından iki ülkenin lideri görüşmelere geçti. Görüşmede Putin, Kuzey Kore'ye uydu üretiminde yardım edeceklerini söyledi.
Принимать в
Kuzey Kore liderinin de Putin'e Rusya ile ilişkiler ülkemiz için çok önemli. Eminim emperyalizme karşı savaşta birlikte kalmaya devam edeceğiz. Kuzey Kore Putin'in tüm kararlarını destekliyor dediği öğrenildi. Ayrıca silah anlaşması konusunda görüş alışverişinde bulunduğu aktarıldı.
Как раз совмещены еще советской.